Bugün 1D sınıfındayız. 1D sınıfı en fazla hatıram kalmasını istediğin sınıf. Bu zamana kadar dersine girdiğim sınıflar içerisinde en fazla hatıram kalmasını istediğim sınıf bu sınıf. Ancak ne yazık ki yoğunluktan ötürü bir türlü hatıra kaydedemiyoruz. Sürekli işimiz var. Hani çok basit işler. Özellikle hani yıllarca LGS liselere hazırlıkla uğraşmış bir öğretmen olarak çok kolay işler, inanılmaz kolay işler. Ama çok yoğun da işler. Hadi. Okuyoruz. Hayır hayır. Uyku yok. Uyumayacağız. Okuyacağız. Aferin Emir. Aferin Asaf. İçimizden Asya. Sürekli sürekli uyarmak zorundayım. Yoksa hemen dikkatleri dağılıyor. Hemen odakları gidiyor. Ama kimisinde var. Çok garip, hani bir tarafta çok yoğun bir şekilde dersini çalışan, konuşanlar var.
Ben okudum onu.
Tamam, defalarca okuyacağız. 2 defa, 3 defa okuyacağız. Ama bir tarafta da hani bir görev verdiğin zaman göreve böyle atılan ok gibi ileri gidenler var. Bir tarafta da okumasa da bitirdim diyenler var. Defalarca okuyacağız. Okumak istemeyenler var, uyumak isteyenler var. Çok garip. Seviyorum ama çok seviyorum. <laughs>
Öğretmenim yerde şapka var.
Nerede?
Yerde şapka var. Bir de eldiven var.
Nerede? Evet.
Wow.
Her yerde şapkalar, kalemler, bir şeyler var. Şapka kimin?
Benim değil. Bir tane eldiven var.
Tamam, devam edelim. Hadi. Şu özleyeceğim bir sınıf. Bir yandan 3 ay kaldı diyorum. Artık kendi branşıma geçeceğim diyorum. Kendi okuluma geçeceğim diyorum. Ama bir yandan da özleyeceğim ya herhalde bunları.
Öğretmenim, ben bir kitap daha alabilir miyim?
Al. Ama bence birini bitir, birini al. O şekilde yapsan daha iyi olur.
Evet, evde birini okuyup burada birini okusa böyle olur mu?
Olur. Ne oldu Tuğba? Ne oldu? Yasak mıymış? Ha, yasak mıymış?
Niye ders vardı? Sıkıldın mı?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Yanına.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Bakın silgi burada, kalem burada, tıraş kalemi burada.
Tıraş kalemi değil, kalem tıraşı o. <laughs>
Hala burada.
Evet.
Bu da kahvelik, çaylık yani bu da kalemlik, bu da ödev.
Merhaba. Hamdolsun siz sormalı.
İyiyim ben de çok şükür.
Kayıttasınız bu arada. Teneffüs dönüşü. Teneffüsten döndükten sonra bayağı bir dolanıyorlar. Ben de şey yapmıyorum. Daha öğretmen zili falan da çalmadı. Bu çalan öğrenci zili. Bizim okulda 3 tane zil çalıyor. Niye bilmiyorum ama 3 tane zil var. Şimdi demin içeri giriş ziliydi. Bu anladığım kadarıyla bu öğrenci zili çaldı. Birazdan da öğretmen zili çalacak 35 geçe. Hadi oturalım. Evet, öğrenciler ders zamanındaydı. Montu alalım yerden. Zeno. Zeno monttan geçiyorsun, al onu. As, as onu hemen. Niye sarıldın şimdi bana?
Seviyorum.
Böyle durduk yere gelip sarılıyorlar. Bazen 20'si bir gelip sarılıyor, o zaman devriyor. Hamle yerine hadi. Zeno. Yavaş yerine. Heh. Asamadın mı?
İpi yok.
Var ya burada.
Yok.
Evet. Oturduk. Etkinliğimizi açalım. Antalya'yı okuduk mu?
Sen söylemeden ben söyleyeyim. Bugünün tarihi 25 Şubat 2025.
24 Şubat.
Nasıl ya?
12.26.
Teyzem 25 Şubat'ta gelmeyecek miydi yani bugün?
Tamam. Bugün yarın gelecek. Yarın gelmiş olacak. Gece gelecekler yani.
Ah, gece 3.
Anne nerede kaldı ya?
Aydın'ın annesi gelmemiş ondan dolayı.
Anladım. Masamızı topladık mı? Ada, Ada. Kitapları kaldıralım, kitapları. Tamam. Kitapları son ders okuyacağız. Yeni etkinlik dağıtıyorum.
Çocuklar, bu hangi harf? Kabak, kanal, kepçe, kirpi, komşu. Kim bana K harfiyle başlayan bir kelime söyleyecek? Söyle Zeno.
Kale.
Kale. Çok güzel. Kim başka söyleyecek? Evet, Azra. Kaz. Ada.
A, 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 K, K.
Kalem. Sırayla geliyorum ya. Söyle.
Kedi.
Kedi. Çok güzel. Tamam. Devam etkinliğe devam.
Ma, K, Mum. Mum.
Ne?
Mum, mum.
Ne yazıyor burada?
Buldum ben. Mum yazsana.
Diğerlerine geçebilirsin. Şunlara geçebilirsin. Bunlardan akıllarına geleni yaz.
Ne yapıyorsun hadi?
Çocuklar, bulamadığınız harfin kelimesini başka bir yere başlayın. Bak buradan böyle n'e geçebilirsin. Anladın mı? Buradan takıldığın zaman. Buna geç. Sonra beklerken aklına gelir zaten.
Kadir
Güzel olmuş. Aferin sana.
Öğretmenim böyle olur mu?
Neyle? Olur tabii. Olur.
Ya yazmışım. Bari buraya
Hadi. Öğretmen mi ya? Çok güzel. Ne o?
Amira.
Ama bak. Tahtadaki gibi yap. Tahtada kedi yazıyor. Kedi yazıyor. Sen medi yazmışsın.
Oradan bak.
Etkinlik. Devam. Bitti mi?
Onu yaz.
Tamam. Şimdi diğerlerine geçebilirsin.
Limon.
I harfiyle başlayan kelimeler yazacaksınız. Mesela lale yazabilirsin. Lale bence çok mantıklı bir kelime. Söyle Kubi. Ne? Lokum mu? He. Lokum.
Öğretmenim ben
Tamam. Zeno sen kendi etkinliğini yap. Lo, o. Tamam. N harfiyle ilgili. Ne yazabilirsin mesela buraya? Nasıl yazabilirsin? Na, N, A, S, I, L. Nasıl?
Ben isim olarak Murat ve
Hangisi? Mete. Olur, olur, kabul.
ya öbürünü bulamadım.
Yeter ki yaz. Tamam, diğerlerine geç. O zaman aklına gelir.
I, S, S, nasıl?
Çok güzel, devam.
Portakal, patates,
Nerede kaldın? Otursana Talha, niye ayakta bekliyorsun?
pala.
Palamut çok güzel. Aferin sana. Arkayı bitirdin mi?
Olmuş. Bitirdim.
Aa, bravo. Tebrik ederim. Gayet güzel gidiyorsun. Özlem, Özgür, Ömer, Ördek. Bir tane tüyo vereyim mi size?
Ne?
Özleme mi yazdın? Ömer, Ördek, Özgür. Özleme. Özlem. Heh. Şey yazabilirsiniz mesela. Özleme olmaz. Sen kopya çekmişsin burada. Aynısını yazmışsın. Ne olabilir?
Özleme.
Ödlek olabilir. Ödlek. Veya ödlük, evet.
Öğretmenim. Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Öğretmenim. Öğretmenim olmuş mu?
O ile O'ya yazabilirsin mesela. Okuldan döndüm. Cümle yazmayacaksın. Tek kelime yazacaksın.
Öğretmenim nereye yazayım? Nereye diyeceğim? Öğretmenim açar mısın?
İşte bu kadar. Öğretmen. Sonunun ekle. Öğretme yazmışsın.
Açar mısınız?
Tamam, açayım. Nane. Çok güzel. Ne yazabilirsin? Nasıl yazabilirsin mesela? Ay. Hadi bunu bitirin de bir sonraki ders beraber kitap okuyalım.
Öğretmenim ondan sonra bura var. Öğretmenim ben buldum.
Ney?
Yün.
Lün mü?
Lün nerede yazıyor? Lün.
Lün ne demek?
Yani küsüm.
Oyun.
La. Hay. La.
Nisa, kitap okumuyoruz, etkinliği yapıyoruz. Etkinlik nerede?
Burada.
Bakayım. Bitirdin mi sen etkinliğini?
Aha.
Aferin. O zaman sen kitap okumaya devam edebilirsin. Hadi iyi okumalar.
Dok. U.
He?
A.
La.
A. A.
Önce A, La, L.
O. A.
Bunu sonra yazacaksın.
Maz.
Önce L ve A yazacaksın. L, A, L, E.
Kardeşim. Yazdım yani.
Ne?
Her.
Evet, harfler aynen L başta olacak. L de olmaz, harfler de olmaz. Mesela Lila yazmış. Lila yazabilirsin. Ne yaptın Asya?
Ben kadar geçemedim.
Bulamadığın zaman diğer harflere geç. Aklına geldikçe yazarsın. Doğru, aferin. Şimdi Lila yaz. Lila. Şimdi çocuklara 6 tane, yok 5 tane soru bulunan bir etkinlik çıkarttım. Bu sorulardan 5 tanesi bir taşıt olsan hangisi olurdun? Öğretmen olsan öğrencilerine ne söylerdin? Bulutlardan yağmur yerine ne yağsın isterdin? Okulda tek bir ders olsa hangisi olsun isterdin? Kaşık olmasaydı çorbayı nasıl içerdin? Şimdi kaşık olmasaydı çorbayı nasıl içerdin kısmına kafama dikerek yazmış çocuğum. Bulutlardan yağmur yerine kar yağmasını istermiş. Araç olarak da cip olmasını mı isterdin? Aferin Talha sana.
Öğretmenim.
Tamam, hemen geliyorum Nisa. Bir uçak, bir taşıt olsan ne demiş? Uçak olmak istermiş. Bulutlardan yağmur yerine kuromi yağmasını istermiş. Kaşık olmasaydı da kafamıza dikeriz yazmış. Teşekkürler verin. Yerine geç. Evet. Kafaya dikerdim yazmış Nisa'da. Okulda tek bir ders olsa hangisi olsun isterdim? Bir şey öğrenemem. Hayır. Burada sana diyor ki tek bir ders olsa hangisi olsun mesela? Mesela beden eğitimi yazabilirdin.
Evet.
Anladın mı? Hayat bilgisi yazabilirdin. Öğretmen olsan öğrencilere ne söylerdin kısmına da beslenmeyi açabilirsiniz yazmış. <laughs> Çok aç bir öğrencim daha. Ne yağsın isterdin kısmına kar yağmış. Tek bir ders olsa hep boyamak mı? Boyamak istermiş. Kaşık olmasaydı çorbayı nasıl içerdin? Kaşık yok. Kaşık hiç yok. Ne yapardın? Bardakla içebilirdin mesela. Evet. Enteresan cevaplara bakıyoruz. Tek bir ders olsa Türkçe olsun isterdin. Bulutlardan yağmur yerine ne yağsın isterdin kısmına çikolata yazmış. Aferin Eymen.
Öğretmenim.
Uçak olmak isterdin. Güzel. Aferin. Öğretmen olsan öğrencilerine ne söylerdin kısmına sizi çok seviyorum yazmış. Bu z olacak. Sisi değil, sizi. Arkaya geçebilirsin.
Öğretmenim düzelttim.
Benim bir ağacım var, her gün bir yaprak döker. Hangisi?
Bu.
Takvim, takvim.
Öğretmenim.
Okulda tek bir ders olsa hangisi olsun isterdin? Hangi ders?
Öğretmenim.
Hı hı. Okulda tek bir ders olmasını isterdin? Beden. <laughs> Beden eğitimi, evet.
Diğerlerini de okuyabilirsiniz öğretmenim.
Tamam. Diğerlerini okudum. Diğerlerini beraber okuduk ya.
Benimkini de söyleyeyim.
Bakayım. Bulutlardan yağmur yerine ne yağsın isterdin? Şeker yazmış. Kaşık olmasaydı çorbayı nasıl içerdin? Bardakta yazmış. Yemek yapın. Öğretmen olsan öğrencilerine yemek yapın mı derdin?
Öğretmenim ben şurayı değiştirdim.
Bulutlardan yağmur yerine güneş yağmasını mı isterdin? Ama güneş yağarsa çok sıcak olabilir.
Hı hı. Benim olsun daha güzel.
Evet, al bakalım. Teşekkür ederim. Güzel. Enteresan cevaplara bakıyoruz. Bakalım başka kim neler yazmış. Arkaya geç. Henüz buna geçme. Önce şurayı bitir. Bitirdin mi burayı? Ha tamam. Bulmaca. Bunlar bulmacalara cevaplayacaksın buradan.
Öğretmenim şurayı kesebilir miyim?
Kesmeyin. Yazın.
Öğretmen olsan öğrencilerine git bana çay getir mi derdin? <laughs> Allah seni ne yapmasın.
Evet.
He? Git bana çay getir dermiş. Öğretmen olsan öğrencilerine ne söylerdin? Sizi çok seviyorum.
Nerede kitap?
Ne yazacaksın? Bak yazıyor burada. Bir taşıt olsan hangisi olmak isterdin? Otobüs mü yazacaktın? Evet, otobüs yazabilirsin. Şişi değil, sizi olacak. Buraya z koyacaksın. Ş harfini sil, z yaz. Tamam mı? Çok güzel, aferin sana. Taşıt olsan hangisi olmak isterdin? Uçak pilotu değil, uçak olabilirsin. Pilotun kısmını sil. Ödevinizi yapın. <laughs> Hadi gençler, top oynamaya gidelim. <laughs>
Öğretmenim. Öğretmenim.
Aferin. Çocuklar, çocuklar bu ne? Ne? Don değil, şort. Hayır, şort yazacağız oraya. Hadi bakayım. İyi oyunlar. Bir de.
Öğretmenim elinizdeki ne?
Kız bana niye atıyorsun? Bana atmayın.
Allah!
Atma kız.
Survivor'dayız.
Hadi Kerem'e diyorum.
Hayır, yüze atmıyoruz. Bacakları atabilirsiniz. Yüze atmayalım. Kendi yüzünüze de atmayın.
Bana ne? Bana başlaman gibi gerekiyor. Savaşı başlıyor. Ya.